Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, cumartesi günü malum izleyicilerimiz zaten biliyorlar. Sizin soru ve yorumlarınızı ben dillendiriyorum. Murat Bey'den de yanıtlarını alıyoruz. Başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, başlayalım dedik. İlk izleyicimiz Ömer Osman Koçer şöyle diyor. Murat Hocam, İş Bankası Müdürü gördüğüm kadarıyla milletin elindeki dolarları çarptırmaya çalışıyor. Bu bile bile algı yapıyor geliyor bana. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Saygılar demiş.
Yani memlekette algı operasyonuna girişen çok kişi var. Yani şahıs olarak şu yaptı demeyeyim, başımız mahkemelerle belaya girmesin. Sonuçta bizim arkamızda böyle büyük kurumlar falan yok. Netice itibariyle sadece biz bizeyiz işte Ebru, ben bir de Özgür. O yüzden mahkeme kapılarında bir de izleyicilerimiz var.
Bir de izleyicilerimiz aslında kocaman da bir aileyiz, öyle diyelim.
Tabii tabii onları asla ihmal edemem.
Evet.
Ama mahkeme kapılarında sürünmeyelim. Gak deyince gidiyorsunuz biliyorsun. Ama şu bir gerçek. Türkiye'de algı operasyonlarına girişip milletin elindeki dövizlere çökmeye çalışan bir taife var. Bunlar korkutuyorlar işte döviz artmayacak, şu olmayacak, bu olmayacak. Geçmişte de biliyorsunuz bazıları çıkmıştı, dolar 2 lira, 2,5 lirayken bu fiyattan dolar alan eli yanar diyordu. Bir damadımız vardı, milli damadımız, o da çıkıp diyordu ki efendim işte 7 olacak, 8 olacak, 10 olacak diye dolar topluyorlar, bunların eli yanacak diyordu. Ne olduğunu hepimiz görüyoruz. Onun için arkadaşlar bakın, ekonomi bir bilimdir.
Evet.
Ekonomiyi bilimsel yöntemle yönetirseniz başarılı olursunuz. Ekonomiyi algılarla yönetmeye çalışırsanız birilerini kandırabilirsiniz ama eninde sonunda başarısız olursunuz. Onun için bizim vatandaşımız akıllıdır. Böyle algı operasyonlarına kolay pabuç bırakmaz. Özellikle ekonomik konularda.
Kimseye de parasını kolay kolay kaptırmaz, değil mi?
Yok yok canım.
Doğru.
Yani hatırlıyor musun şey olduğu zaman bu bir ara altınlara sulanmışlardı. Ya kadının bileğindeki bileziği kocası alamıyor. Sen nasıl alacaksın demiştim. Ben haklı çıktım.
Evet. Bana da sormuştunuz, asla demiştim. Peki.
Tabii canım.
<chuckles>
Ya bak bizim kadınımız o kadar ferasetlidir ki kolundaki bilezik ya işte bir ev bark alınacaksa altından ya da aile çok zor durumdaysa tabii ki çıkarılır ama öyle keyfe keder böyle finansal oyunlar için falan çıkarılmaz.
Ya da çok zor durumda kalırsa aile tabii ki hepsi çıkarılır. Tabii ki. Evet. Kesinlikle.
Bak mesela iş kurulurken çıkarılır. Ya ben bilirim birçok gençliğimizde arkadaş iş kurmaya çalıştığı zaman anası, bacısı bileğindeki bileziği çıkarıp vermişti.
Yani mantıklı işler için o altın çıkar, öyle spekülatif işler için çıkmaz.
Evet. Sadece o zaman çıkartabiliriz.
Döviz de aynı tabii.
Evet. Peki Serdal'a şöyle diyor. Murat Hocam, siz ekonomi bakanı olsanız ve eliniz serbest olsa sırasıyla hangi adımları atardınız? Detaylı olarak açıklar mısınız?
Ya çok detaylı açıklarsam bu program yarım saat, bir saat sürer, vatandaş sıkılır. Ama ana adım derhal güçler ayrılığının tesis edildiği, yargının bağımsız ve tarafsız bir hale geldiği güvenilir bir sistem kurar. Çünkü ekonominin temeli güvendir. Yani başka kalan o faizdir.
Ama Murat Bey, ekonomi bakanı olarak bunları nasıl yapacaksınız? O zaman Cumhurbaşkanı olmanız gerekiyor.
Tabii. Onun için ekonomi bakanının kim olduğu önemli değildir. Tamam, ekonomi bakanı orada kurbanlık koyun gibi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kaderini bekliyor. Çünkü asli sorun bunlar. Bir ekonomide güveni tesis edemezseniz sonuç alamazsınız. Güveni tesis etmek de hukukla olur ancak. Hukuk yoksa güven yoktur. Güven yoksa ekonomide işte korsan ekonomisi olur. Gücü gücüne yeten birbirine top şey yapar, çarpar.
Evet.
Garibanın, zayıfın boynu altında kalırken para, güç, servet güçlülerin elinde toplanır.
Peki hukuku geri, yani hukuku hallettik, çözdük.
O yüzden
Peki ondan sonra ne yaparsınız? Kurları serbest mi bırakırsınız?
şimdi eğer
Merkez Bankası'nın ne yapar?
bir,
Evet, buyurun.
pardon, söyle yapıyorum.
Yo, buyurun buyurun, evet, ondan sonraki adımlarınızı merak ettim.
Birinci yapacağım şey devlet tasarruf edecek. Çünkü ekonomik sorunların %99'u ekonominin en büyük aktörü olan devletin kaynakları üretken olmayan saçma sapan yerlerde zayi etmesidir. Eğer devlet para, malzeme, insan kaynaklarını saçma sapan zayi ediyorsa devlet dışındaki aktörler ne yaparsa yapsın başarılı olamaz. Onun için bir devlet kemer sıkacak. Devlet kemer sıkacak dediğim zaman bak bu ciddi bir iş yapıyor. O şeyler, kıymetli bürokratlar 150 metrekarelik odalarda oturup 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon değerindeki arabalara binmeyecekler.
Ben önce hepsinin altındaki arabaları alırdım herhalde.
Tabii. Yani emrinde şoförler olmayacak. Devletin kadrosu azalacak. Devletin masrafları azalacak. İkinci yapacağım şey devletin elinde olmayan bir takım masraflar var. Mesela daha evvelki iktidarın veya daha evvelki dönemden kalma borçlar. Şimdi bu borçların ödenebilmesi için öncelikle ve öncelikle bir borç yapılandırmasına girişip borcu uzun vadeye ve düşük faize yayarım. Ama hepsinden önemlisi, bakın bunda hiçbir iktisatçı söylemez, vergileri düşürür.
Vergileri düşürürüm ve
Çarkı nasıl döndüreceksiniz o zaman vergiler düşerse?
Türkiye işte zurna zırt dediği nokta burasıdır. Türkiye kayıt dışı ekonominin çok büyük olduğu bir ülkedir. İnsanlar fahiş vergileri ödememek için vergi ödemezler, vergi kaçırırlar, vergiden kaçınırlar. Bunu engellemek için vergiyi düşüreceksin, makul bir seviyeye getireceksin. Vergi ödemeyenin de canına ot tıkayacaksın. Ama makul seviye dediğim ne? Mesela kardeşim bir doktor muayene ediyor. Sen adama fiş kes dersen %20 KDV gitti. Ondan sonra eğer bunu şirket adına yapıyorsa %25'te kurumlar vergisi gitti. Bunu kar olarak dağıttıysa %30-40'da şey gitti. Adını sen söyle, gelir vergisi gitti. Ve bunu topladığın zaman adamın kestiği faturanın büyük bir kısmını devlet almaya çalışıyor. Halbuki sen dersen ki kardeşim ben senden %1 KDV alırım. %10 da şey alırım. Adını sen söyle. Sağlık hizmetidir bu. %10 da kurumlar vergisi veya gelir vergisi alırım. Bunu ödemezsen senin canını ok tıkarım ama bunu ödersen geri kalan gelirini anan ak sütü gibi helal kullanabilirsin.
Hı hı.
Şimdi o zaman hiç kimse fatura kesmekten imtina etmez. Ve bunu sadece doktorlara söylemiyorum. Avukattı, muhasebeciydi, terziydi, eve temizliğe gelen kadındı.
Ya bakkaldan kuaföre hepsi artık IBAN istiyorlar, vergiden kaçsın diye IBAN'larını atsın istiyorlar.
Tabii. Gayet tabii. Ebru, şimdi adam sana bir saç tarıyor, bir fön çekiyor. Fön çekmenin maliyeti ne? Sıfır. Yani 1 lira. Fön çekmenin bedeli ne? 100 lira. Adam o 100 liranın 60-70 lirasını devlete öder mi? Ödemez. Ödememek için de 40 takla atıyor. Bunun iki tane sıkıntısı oluyor. Bir, kayıt dışına çıkıyorsun. Kayıt dışılık yasa dışılığı getiriyor. Çünkü büyük işlerde kayıt dışı alacak verecek işte mafyatik oluşumları tetikliyor vesaire vesaire. Bu konuda benim yazdığım çok yazı vardır, makale vardır. Onun için vergiyi herkesin ödeyeceği makul bir şeye çekeceksin. Mesela kurumlar vergisini koyuyorsan, vergiyi kurum ödüyorsa o kuruma olan hissedarların gelir vergisi ödememesi lazım. Yani tamam, kurum vergiyi ödedi, sen o vergiyi aldın, adam geri kalan parayı dağıtıyor, bir de sen adamdan gelir vergisi alıyorsun.
Evet.
Ne oluyor? Keşke alabilsen. Alamıyorsun. Adam ya iş yapmıyor ya vergi kaçırıyor. Onun için mesela ve bunu aslında seçimlerden evvel Cumhuriyet Halk Partisi'ne de önermiştim. Arkadaş iki tane şey dedim. Bir, anayasal vergi tavanı. Yani bunu hükümetin keyfine bırakmayacaksın. Diyeceksin ki bir kişinin gelirinin %10'undan fazlası vergi olarak alınamaz. Anayasada yazacak. Hükümet ne yaparsa 40 dakikada atsa anayasayı değiştirmediği müddetçe bunu arttıramayacak. İki, anayasal borç tavanı. Yani Hükümet 4 yıllığına, 5 yıllığına iktidara geliyor, 50 yıllığını borçlandırıyor. Bak Amerika'da var anayasal borç tavanı. Bizde de var ama uygulanmıyor. Yani öyle çok anayasal bir konu değil. Bunları yapar. Bak yapısal reformlar bunlar.
Yap işlet devretler ne oldu Murat Bey? Bence onları da el atırdınız.
Ya, yap işlet devletleri getir kardeşim defterini, kitabını. Bu işin maliyeti hakikaten bu muymuş? Değil miymiş? O işin maliyeti kaç para? Diyelim ki adam 10 milyar dolarlık köprü satmış sana, kakalamış diyeyim da doğrusu. Ama maliyeti 1 milyar dolar. Al şu 1 milyar dolarını, al şu 250 milyon dolarda karın, %25 kar çok bile, devletleştirdim derim. Bu devletleştirme operasyonunu tabii sadece yol için değil, enerji projeleri için, işte sağlık projeleri için, hepsi için gerçekleştirsin. Bu da mesela devletin üzerine büyük yük kalktırır. Bunlar kalktığı zaman devletin para basma ve borç alma ihtiyacı kalmaz. Devletin para basma ve borç alma ihtiyacı kalmayınca da enflasyon kontrol altına alır. Sen bunları yapmazsan gariban Mehmet, gariban Hafize ne yapsın? Yani para politikasıyla böyle ıvır zıvır işlerle falan bu işler dizginlenebilseydi herkes yapardı zaten.
Evet. Evet. Peki. O zaman diğer izleyicimize geçelim. Halit Bey de şöyle diyor. Murat Bey, siz enflasyonun en büyük sebebinin devlet harcamaları olduğunu söyleyen nadir ekonomistsiniz. Neden diğer ekonomistler bunu açıkça söylemiyor? Korkuyorlar mı? Hükümetimiz kendi yandaşlarını memur statüsüyle elinde tutmaya çalışıyor. 20 sene içinde memur sayısı 2,5 milyon yükseldi. Bu maaşları ödeyebilmek için para basmaktan başka çareleri yok. Yani enflasyon daha uzun bir süre sürecek.
Şimdi birçok ekonomist bunu söyler. Ben mesela Milton Friedman'ın işte enflasyon her yerde ve her zaman parasal bir olgudur görüşünü desteklerim, o görüşü benimserim. Tabii ekonomistlerin de kendi benimsedikleri ekol uyarınca dile getirdikleri şeyler var. Ama önemli olan burada birçok ekonomistin sesi kitlelere ulaşmıyor. Yani bunu söyleyen çok ekonomist var. Her ekonomist bilir. Bunu söyleyen çok ekonomist var ama o ekonomistleri siz duyamıyorsunuz. Bakın yani özellikle basının ele geçirilmesiyle ciddi ekonomistlerin birçoğu işsiz kaldı. Sesini duymuyorsunuz. Bizim insanımız okumayı da çok sevmiyor. Yani bunu birçok ekonomist söyler. Onun için Burada ben ekonomistlere şey yapmayacağım ama tabii işbirlikçilik yapan işte mevcut iktidarlara sadece ülkemizde değil dünyanın her yerinde şirin görünmek için yalan söyleyenler var. Var, her meslekte var. Utanç verici de olsa var. İki, bu işlerden para kazanmak için, çünkü enflasyondan birileri çok ciddi para kazanır arkadaşlar. Yani enflasyon emekliyi, dulu, yetimi, ücretliyi biterken birileri eşek yüküyle para kazanır. Onların adamları da onlara göre söyler. O yüzden bakın bu kesindir.
Evet.
Enflasyon devletin bile isteye tasarlayarak yarattığı bir ekonomik fenomendir. Devlet bunu niye yaratır? Büyüyen harcamalarını karşılayabilmek için yaratır. Yani devletin bir yerden para gelecek, bir yerden giderler yapılacak. Giderleri yapmanın sağlam yolu vergidir. Bir diğer yolu borçtur. Ama borç eğer tüketime gidiyor da yatırıma gitmiyorsa çok tehlikelidir. Yani borç alıp memur maaşını ödüyorsan bu çok tehlikeli bir iştir. Çünkü bir müddet sonra borçlar da ödenemez hale gelir. İki, para basar. Bu üç tane yolu var. Ha, bir de arada varlık satışı var. Türkiye'de bunların hepsi yapılıyor. Varlıklar satılıyor, o paralar dağıtılıyor. Para basılıyor, o paralar dağıtılıyor. Borç alınıyor, o paralar dağıtılıyor. Bunun yarattığı o zenginlik hissi var. O zenginlik hissiyle seçimler kazanılıyor ama sorun böyle çığ gibi büyüyor. Ve bir gün hepimiz altında kalıyoruz ondan sonra.
Evet. Peki Ahmet Al şöyle diyor, işimize yaramıyorsa neden swap yapılır?
Swap sevaptır. Ya bu bir algı operasyonu. <clears throat> Yani paran yok. Böyle uzun vadeli, düşük faizli, sağlam kaynaklardan para bulamıyorsun. İşte eş dost ülkeler, yani stratejik olarak veya siyasi olarak sana destek vermek isteyen ülkeler sana swap'la para gönderiyorlar. Yani doğru borçlanmak için bir kere doğru bir yöntem değil. Ama yapıyorlar. Sonuçlarını görüyorsunuz. Yani bir faydası olmadığını da görüyorsunuz. Yani komşundan bir tomar para alıp kasaya koyup bak benim param var diye sağa sola hava atmanın sonu nedir? Ne faydası vardır?
Evet. Peki son olarak bu da Ahmet Bey'e yanıtımız olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hem yorumlarıyla bize destek veren izleyicilerimize hem sizi yine yorduk. Çok teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyemiyorum. Yarının pazar olduğunu bir anda unuttum.
Pazartesi.
Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın. İyi hafta sonları.
Diğer kısım.